Hepinize merhaba. Ben Furkan Hoca. Bugün Kali Meeting'e gideceğiz. Ozan Workout'un düzenlediği Kadıköy Fener yolunda. Yeni insanlarla tanışacağız. Sosyalleşeceğiz. Vesaire vesaire. Şimdi arkadaşımla buluşacağım. Atobe Lifting'le. Hem onu da göreceksiniz. Ondan sonra beraber Kadıköy'e akacağız. Şimdi yola koyalım. Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Ali Can hocamızdayız. Buluştuk.
Beraber Ozan'ın e, organize ettiği spor organizasyonuna gidiyoruz. Genç arkadaşlarla beraber, bar severlerle beraber güzel bir antrenman yapacağız. Muhabbet edeceğiz, eğleneceğiz. Öyle.
Şimdi yoldayız. Yürüyoruz Ali Can hocamla. Kendisi powerlifter. Ve
Yani e, mütevazi.
işin üstadı kendisi aslında.
Mütevazi.
Instagram üzerinden Atoba Lifting'den hocamızı takip edelim.
Eyvallah.
Şimdi parka geçiyoruz. Evet, bugün Ali Can Hoca'yla e, Kali Meeting'e geldik Ozan Workout'un. E, Erenköy'de buluşmaya geldik. Ali Can hocam da şu an kamerayı o tutuyor. Vlogun devamında spordan kesitler göreceksiniz. Devam edelim şimdi. Tamam. Bugün buluşmadayız. Şu an hareketler öğretiyor. Selamlaşma faslındayız. Günün devamında sizlerle olacağız. Şimdi ısınmadayız. Hep beraber ısınıyoruz. Evet, Ali Can hocam ısınıyor.
Basmaya devam. Çok güzel pozisyonda çekiyorsun.
<laughs> Şimdi sete geçiyoruz. Bir muscle up, bir dips, bir barfix. Kral. Helal.
on tane, on tane.
Ne onu kral? yirmi tane atar bu adam ya. Aspa diyeceğim.
Yok, üç.
Antrenman bitti. Şimdi I Q tanıtımına geçiyoruz. Tadım yapacağız. Geçelim. Gel. Aynen.
Gördüğünüz üzere şu an H Q tadım dağıtımı yapılıyor. Şurada. Ozan Workout. Destekler için sağ ol. Eyvallah kral. Ürün bu. Tadım testi yapıyoruz şimdi.
Yap bir puanla bakalım.
Puanlayalım.
Usta ürünü bir puanla. Daha çıkmamış ürün bu arada.
Kral, puanla bakalım. Ürün daha çıkmamış. Nasıl?
Yani güzel, aroması iyi. Mango aromalı galiba. Değil mi? Öyle bir şey. Güzel kanka, güzel. on üzerinden sekiz.
Hayırlısı olsun.
<laughs>
Güzel değil mi?
Ozan Workout on numara.
Güzel değil mi? Evet, güzel güzel.
Güzel.
Teşekkürler Türkiye.
Ozan Workout da dahil oldu.
Abi ben Halil, Halil Efe. E, on altı yaşındayım, yani on yediye gireceğim. E, buraya Ozan abinin buluşması için geldim. Yani çok güzel bir etkinlik oldu bence. Hani bu kadar kişi bir araya toplayıp spor yaptırmaya güzel bir teşvik ediyor insanları bir şeye doğru. E, ben sorularım olduğu için de geldim aynı zamanda. Yani muscle up çıkarmaya yapı- çalışıyordum, çıkaramadım.
Ma- önceden masraf yapabiliyor muydun?
Abi ben calisthenics yapmıyorum diye, ben bodybuilding.
Ha, buraya geldim masraf attın mı?
Atamadım.
Ucunda kaldı.
Ucunda kaldım. Kalkıyorum, en tepede elimi çeviriyorum.
Ya max bir haftaya herhalde bir tane atarsın.
Abi çalışırsam atarım ben, öyle düşünüyorum.
Hmm. Yani body'de ne yapıyorsun?
Abi normal body. Hadi.
Hmm. Bench, deadlift kaç?
Abi deadlift çok girmiyorum.
Bench yüz geliyor mu?
Deadlift bench. Abi doksan atıyorum.
Yok, bir tekrar.
Evet abi.
Evet.
seksen, yetmiş seksen set öyle. Değişiyor. yetmiş ile başlıyorum, seksene çıkıyorum.
Overhead press'te kaç atıyorsun?
Abi overhead press overhead press çalışmıyorum izole olarak.
altmış yetmiş. Tamam, dumbbell press'te ne yapıyorsun?
otuz.
Helal olsun. Başarının <laughs> devamını dilerim kardeşim.
İnşallah.
Ben Emir Kabakçı, namı değer Anabolik Emir. Ee, Instagram'da Meme Adam diyorlar genelde.
Aynen.
Onun haricinde e, normalde power yapıyordum. E, power'da artık gelişim durdu. En son bench yüz otuzu gördüm. Sonra omzum sakatlanınca calisthenics'e geçtim.
Adam bench'te yüz otuzu görmüş. Az bir rakam değil, helal olsun.
Calisthenics'e geçtim.
Yaşını da bir söyle kral.
Yaşım on altı şu anda.
Adam on altı yaş, natural, yüz otuz kilo.
Vegan. Veganım şu anda.
Ya veganmış bir de, onu da ekleyelim yani. Et met yok yani.
Hiç hiç. Para olmadığı için veganlığa geçiş yaptım.
Adam ekonomiden vegan ama.
Onun haric-
Helal olsun.
onun haricinde e, şu an calisthenics'e geçtim. Çok güzel ilerliyorum. doksan kiloyum şu an. doksana yakın. Hasta oldum. seksen sekiz olabilirim.
Geçmiş olsun.
Neyse, e, şu an dokuz tane muscle up seviyesine ulaştım. E, Barfix'te altmış kiloya ulaştım. Dips'te seksen kiloya ulaştım. Bu seneki hedefim bir on Vars beş şampiyon olmak. Buradan e, Clay Enes'e meydan okuyorum. Başka diyeceğim bir şey yok.
Kral adam B on Mars beşte şampiyon. İlk üç mü yoksa
Direkt birinciliğe.
adam beni geçiyor. <laughs> Ben de birinci olmak istedim. Adam rakibim oldu. Hayırlısı inşallah o bir ya da ben iki olurum.
İnşallah.
Gönüller kazansın. Bu kadardı. Kapatacağım. Sporcu gençlerleyiz. Soruları var bize. Sorularını alalım.
Abi pre-workout olarak ne önerirsin? Yani kullanmalı mıyım pre-workout?
Aslında pre-workout kullanabilirsin ama hem maliyetli hem pahalı, e, ölçek bakımından da az. Onun yerine Taft kahve öneriyorum. Taft kahve. Dü- dünyanın aslında dünyanın en güçlü kafeine sahip kahve.
O ne abi? Ya, o kadar etki ediyor mu?
Tabii ediyor, gerçekten ediyor.
Maliyeti ne kadar peki?
iki yüz elli gram yüz yetmiş lira aslında. Yani gayet ucuz pre-workout'a göre. Taft kahve.
Tamam abi. İnternetten nereden alabilirim ben bunu?
Trendyol'da.
Trendyol'dan.
Aynen.
Sağ ol abi.
Yani gençlere tavsiye ediyoruz Taft kahveyi. Dünyanın en güçlü kafeinine sahip kahve. Gerçek anlamda Google'a yazabilirsiniz.
Kuvvetli bir performans için
Taft kahve öneriyoruz.
Peki bir şey soracağım.
Her yerde, her alanda.
Her, her, ala- her alanda yarıyor gençler. Her alanda yarıyor. Haberiniz olsun.
Evde, yatakta.
Bugün Kale Meeting'in sonuna geldik. Yeni arkadaşlarla tanıştık, sosyalleştik. İşin ehli üstad adamlarla tanıştık. Şimdi günün hakkında özet geçecekler. Bugün nasıl geçti? Onu söyleyecekler. Şimdi arkadaşlara mikrofonu verelim.
Öncelikle çok zevkli bir gündü.
İsmin öncelikle.
Abi ne yapacaksın ismimi?
Devam et.
İsmim, ismim Berkay. Instagram hesabımı aşağıda bir yerlerde bulursunuz. <laughs> Yazarlar. Çok zevkli gündü. Çok kaliteli gündü. Kaliteli gün olmasının sebebi kaliteli insanlarla güzel bir gün geçirdik.
Oo, eyvallah.
Onu yazın. Ben de bir biceps yok dedim. Bak aklıma girdi. Buyur abi.
Hemen göster abi.
O da göster. Adam mükemmel çünkü. Üf, İyi çıkıyor.
Patlıyor. Alican ben de bugün gerçekten arkadaşın Berkay'ın dediği gibi kaliteli insanlarla on numara beş yıldız antrenman yaptık, öğrendik, öğrettik. Müthiş bir gün geçirdik. Allah'tan şansımıza hava da sıcaktı, güneşliydi. Şimdi evimize gidip dinlenme vakti. Arkadaşa veriyorum.
Bana geldi galiba. Bilal ben. Abi güzeldi. Güzel idman attık. Muscle up attık. Ondan sonra front lever falan denedik.
Esnetme
Hand, handstand press yapanlar falan var. Evet. Aynen öyle. O ortaya karışık yapıştırdık.
Bugünün şok şeyi handstand press'te o şişko adam vardı ya.
E, şaşırdık da.
Adam acayip iyi.
Evet. Hiç beklemediğimiz insanlardan beklemediğimiz hareketler gördük.
Aynen.
H Q ürünleri tatları bence. Neyse oraya girmeyelim.
Abi bir adam sponsorluyor ki.
Yani ben, ben söyle kral, gerçekleri
<laughs> Da, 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 daha
Dürüst, dürüst olmak lazım.
söyle. Aynen. Aynen.
Abi High Clear'ın şeyi e, bu elmalısı galiba yeni çıkacak araba bayağı şeye benziyor.
Nazo.
Nazo'dan ziyade hani bu elmalı şekerler var ya böyle paket böyle G K S'de falan. Aynısı ya. Yani o açıdan fena değildi. Ama yeni
Ben hepsini çok beğendim. I Q en iyisi. Beni bulun. Instagram'ım aşağıda bir yerlerde. Bul beni.
neyse stay hard mı diyorduk? Aynen öyle.
Aynen, stay hard.
Stay hard.
Aynen, stay hard. Sağlıcakla kalın.